Kayıt abisi. Ertuğrul bak bakalım oğlum. Bak Ertuğrul.
Ertuğrul buraya bak.
Ertuğrul.
Babaya bak oğlum. Ne yaptın Ertuğrul?
Ertuğrul buraya bak. Dur dur yıkama. Allah.
Ertuğrul nasıl yedin oğlum o dondurmayı ya? Ha? Ağzınla mı yedin, alnınla mı yedin?
Yıkayayım mı Ertuğrul yüzünü? Yıkayayım mı?
Bak bakayım babaya. Babaya bir bak. Ha, aferin oğluma. Yıka abisi yıka. Hı. Oo. Süper ya.
Ne yapıyorsun çocuğa?
<laughs> Balık etli.
<laughs> Aferin. Oh süper oldu ya.
Hadi biraz da serinle.
Abisi temiz suyla yıkadı vallahi. Temiz suyu mahvetti. İçerdik. Değil mi lan Emir?
Aynen.
Ellerini getir. Şu manto yaptım.
Anneye bir bay bay yap bakalım Ertuğrul. Hey.